Yüzarsif, oğlum, benim hiç çocuğum olmadı. Beni baban olarak kabul et ve ne zaman bir sorunla karşılaşsam bana söyle.
Her tanrıya tapılmaz.
Her tanrıya tapılmaz.
Tanrı muhtaç olmamalıdır.
Tanrı muhtaç olmamalıdır.
Tanrı mekana ihtiyaç duymamalıdır.
Tanrı mekana ihtiyaç duymamalıdır.
Yemeğe ve içmeye ihtiyaç duymamalıdır.
Yemeğe ve içmeye ihtiyaç duymamalıdır.
Bütün yaratılanlar ihtiyaç sahibidir.
Bütün yaratılanlar ihtiyaç sahibidir.
Bütün varlıklar zayıf ve güçsüzdür.
Bütün varlıklar zayıf ve güçsüzdür.
Her şeye kadir olan yalnızca Allah'tır.
Her şeye kadir olan yalnızca Allah'tır.
Neye bakıyorsunuz? Yapacak başka işiniz yok mu? Defolun!
Bütün varlıklar muhtaçtır.
Yüzarsif!
Siz oturun. Birazdan dönerim. Ekselansları bir emriniz mi var?
Biliyorsun Honifer uzun süredir hasta yatıyor. Saray işleri eskisi gibi yürümüyor. O iyileşinceye kadar sarayı siz çekip çevirin. Sen burada ne yapıyorsun?
Ben, ben... A- affedersiniz, özür dilerim.
Honifer'in hastalığından haberim var. Onu ziyarete gitmiştim. Siz endişe etmeyin. O iyileşinceye kadar bütün gücümle vazifemi ifa edeceğim.
Endişe etmiyorum. Bu işi hakkıyla yapacağından da hiç kuşkum yok.
Size minnettarım. Size layık olmaya çalışıyorum.
<laughs> Bugünden itibaren Yüzarsif Hunifer'in yerine saray işlerinden sorumlu. <laughs> İnanmıyor musun? <laughs> Kendi kulaklarımla işittim. Potifar'ın ağzından bizzat duydum. İçin rahat olsun. <laughs> İçiniz rahat olsun.
Miminsa bu kendi kulaklarıyla duymuş. Hunifer'in yerine geçtiğinden emin olabilirsin.
Yüzarsif bu iş için biçilmiş kaftan.
Yüzarsif sarayın başına geçecekmiş.
Aa, demek öyle.
Yüzarsif sarayın başına geçiyor.
Saray işlerinden o sorumlu.
Yerine geçiyor. Evet, Hunifer'in yerine.
Nasıl olmuş? Aa, bundan böyle saray işlerinden o sorumlu.
Evet. Evet, sarayda bu konuşuluyor.
Demek ki saray işlerinden o sorumlu olacak.
Geçecek, evet. Sarayın başına o geçiyor.
Aa, enteresan.
Evet. Evet.
İlginç.
Sarayın başına o Evet, evet, evet.
Yüzarsif geçiyor.
Evet, Yüzarsif işte, evet.
Sonunda demek ki geçiyor.
Geliyor.
Aşçıbaşı!
Efendim, buyurun efendim.
Honifer'in durumu iyi değil. Ona uygun yemek hazırlayın.
Yemeği hazır. Hemen yolluyorum efendim.
Sizin işiniz yok mu? Burada ne yapıyorsunuz?
Emredersiniz efendim.
Emredersiniz. Hadi öyleyse gidelim.
Hadi gidelim. İşimizin başına.
Hemen bir an önce işlerimizi halledelim.
Hadi gidelim. Hadi çıkın.
Bir an önce yapalım.
İşimizin başına. Sarayın başına.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.